Hey kanka, ezan okurken merak ediyorum son videoma nasıl bir eylemler gelecek diye. Bak, haydi namaza diyor. Evet. O şeyden kurtulmanın bir yolu da bu. Ne yapacağız şimdi? Görünmezli kapı mı? O kamera bulanık oldu aniden. Biraz frekans bu gaza gelsin. O şimdi kalktı. Daha çok açığa çıkacağız mı? Bu sana uyanlar üzerime gelecek mi? Gelmeleri için gaza getireceğim.